Evet arkadaşlar, başka bir oyunla karşınızdayım. Euro Truck Simulator 2 burada da göreceğiniz gibi. Bunu fazla çeker miyim bilmem. Hangi oyundan sıkılırsam onu az az çekmeyi düşünüyorum. Başka oyunlar da var tabii ki de, 4 tane daha oyun var. 2 tanesi korku, biri bu. Diğerlerini de bakalım göreceğiz. Gelecek ad isim adını yazalım. Resim seçelim bakalım. Bana en çok benzeyen hangisi? Bana benzeyen yok galiba. Hangisini seçelim bakalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Seçecek. Kimi seçelim? Kimi seçelim? Şu amca çok güzel. Kimi seçelim bakalım. Seçecek. Şu iyi görünüyor. <laughs> Bana hiç benzemiyor ama. Çekici ne seçelim? Çekici. Bakın şu. Ne? Şu klas duruyor. Şunu bir alalım bakalım. Şirket logosu. Alev olsun. Ben Alev'i severim. Oyunu. <laughs> Kanalın adını girelim. Türkçe oynayalım tabii ki de Avrupa. <laughs> Oyun Avrupa'da geçene göre oluştu diyelim bakalım. Tank yani. Sihirbaz atlı zaten oyunu biliyoruz. Sihirbaz atlı diyerek oyuna biz devam edelim. İki korku oyunda ben başladım. Ondan sonra habire bir olaylar oldu falan filan, yani çekemedim anlayacağınız. İşte başlamak istediğinizde ben İngiltere'yi seviyorum, o yüzden <laughs> London'ı seçeceğim. Seçim onayına diyelim. Yani Avrupa'da benim en çok sevdiğim yer İngiltere. O yüzden İngiltere'yle başlayalım, başkent Londra'dan. Seçim onayla dedim. Hı, tamam. Biraz geç algılıyor oyun. Korku oyunlarında dediğim gibi sorun oldu. Tekrar çekeceğim. Onlar tabii kesinlikle gelecek. Yani evet, gelecek. Biri Cry of Fear, biri de Amnesia. Amnesia hangi oyunu oynayacağımı seçemedim. Buradan tamam, enter, devam et, devam et, devam et. Tamam. Motor E ile çalıştırıyoruz. WASD. Birkaç metre ileri gidin ve durun. Kamera 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Enter. F1 ile oyun. Tamam, oyun duruyor. Ha, bunu ayarlamışız. Bakın F3 tamam, F2 yan aynalar. Tamam, 1 ile devam. Oo, nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok.
Geri gel, geri gel. Şuradan bu oyun daha önce tabii of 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 çarptık çarptık. Ah, bu oyunda buralardan çıkmak çok zor. Hop dorseye vur, <laughs> dorseye vurmadan gidelim. Uuu, bayağı <laughs> başlangıcı iyi yaptık. Ya şuradan şöyle bir kesit alalım. Şöyle bir dönelim dönelim dönelim. Dön. Çarpmadan dönebilirsek evet, şuradan şöyle bir gidelim. Tabii ben yanlış taraftan dönmüşüm. Ya bu F1'e basıyorum. Tamam, kullandık. Şu sağ taraftaki sarı şey ne zaman gidecek merak ediyorum. Yani F1'e de basıyorum. Her neyse, fazla da engel değil bize. Hop of of of. Hasar oluştu. Bu oyunu <laughs> iyi oynuyordum aslında ama neden böyle yaptı hiç bilmiyorum. Tabii ki de şerit sol taraftan aklına göre sol taraftan şöyle hemen bir giriş yapalım. Gidiyoruz. Hop, geçtim galiba. Bir dakika. Geri geri geleceğim. <laughs> Biraz acemi başladım. Şöyle biraz daha gelelim. Şöyle dönelim bakalım. Bir yerlere çarpmadan dönebilirsek. Oo, otobüs. Ha, <laughs> ucuz ucuz atlattık. Şu dar yerlerden çıkalım, bir ana yollara E5, M5'e bir yerlere çıkalım, o zaman daha iyi olacak. O kısa bir yer ver. He, oyunun ilk başlangıç görevi. Kısa hemen ver. Direkt hiç park etmekle uğraşmadan enter edelim. Sonuçları hemen göster. Devam et. Biraz hasar yükü hasar tabii çarpmıyorsun. Hasar parası kesti bizden. Tamam, burası bizim garajımız. Enter, buraları hep biliyorum. Tamam, geç, enter, devam et, devam et. Sıradaki, of, dünya haritasına bastım yanlışlıkla. Nakliye piyasası tek seferlik iş. Buradan sıralayabiliyorsunuz. Ben ücreti sıralayacağım. Mesafe başına ücret, pardon. Bunu seçelim. Tamam, bunu seçelim, gidelim. İngiltere'den Hollanda'ya gidiyoruz bakalım. Mevcut iş. Digger. Ha, kepçe taşıyoruz. Londra'dan Rotterdam'a. Tamam. E ile çalıştıralım. Bu sefer kolay. Daha deminki gibi bize oyunun başlangıcında daha zor yer verdi. Bize neden böyle yaptığı hiç fikrim yok. Neyse, şikayet etmeden devam ediyoruz. Burayı böyle alalım. Sağ taraf Londra'dan çıkıyoruz. 2, 2 de olmaz. 3, 4, 5, 6. Hop, 5 çok kötü. Bu belki iyi de.
Ben biraz böyle arada kamera açılarını değiştiririm. Böyle 6 mıydı bu? 5, 6 ile devam edelim. 6 mıydı? Evet. 6'ymış. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Bazı yerlerde kesme yapabilirim. Ya da hızlandırabilirim. <laughs> Bundan önce Team Fortress çekiyordum. İnternetim gitti. 4 kere. O yüzden çekmeyi bıraktım. Buna geldim. 30-30 geçme diyor. Ben 41 ile gidiyorum. Bir dakika hemen ayarlama yapalım. Seçenekler, oynanış. Kilometreyi nereden açıyorduk ya? Mil. Kilometre yapalım. Hayır, varsayılana dön değil. Kilometre. Mil gösteriyordu. Onu kilometreye çevirdik. 69 kilometre. 30'la gidiyoruz en fazla. Umarım ceza yemeyiz. Şu an 2303 euromuz var. Tabii İngiltere'de başladığımız için niye euro verdi bilmiyorum. İngiltere'de başladık. Pound vermesi gerekiyordu. Her neyse. Hollanda'ya doğru yola çıkıyoruz. Zaten euro Avrupa para birimi. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Çok hızlı almayalım. Kaç? 60 tamam. Ben yine hızlı geçiyorum. <laughs> Soldan gitmen gerekiyor. Evet, tırlar her zaman yolun dağ tarafına doğru gider. Yani soldan, İngiltere'de soldan gidersiniz. Türkiye'de sağdan. En sağ şerit tırlarındır. Tekrardan bir dönüş yapacağız. Yanlış yere giriyorum bir an. Bazen haritayı karıştırabiliyorum. Şuradan biraz alalım. Şu çarpmadan, bir sorun olmadan gidebilirsek iyi olacak. Biraz da tırın içini görelim. Evet, tırın içinden alalım. En iyisi 1 ile 6. şey. Yani ben onlarla daha iyi oynayabilirim. Baksanıza 3 ile kim oynayabilir ki? Yani 2, 2 iyi de 4, 4 de iyi de 5. Bilmiyorum yani. İnsanların zevkine kalmış. Yani oyunun bize öyle alternatif sunması iyi. Bazı oyunlar sınırlandırıyor. Sınırlandırmamasını sevdim. Dümdüz gidiyoruz. F5. Buradan öğrenebiliyoruz. F6 ile neler taşıdığımız, ne kadar kaldı falan. Ağırlığı. Burada hasar F7 ile F8'de mesajlar. Tamam. F1 ile o <laughs> şeye bakayım derken yoldan çıkıyordum. Hızlı gidiyoruz 90. Bu oyunun yaması varmış, 90'ı geçiyor da yani 90'ı geçince de denedim. Yani bazen dönemeçleri göremiyorsunuz, çarpıyorsunuz falan. O yüzden bu 90 sınırlı oyunun orijinalinden devam edeceğim. Bir arabaya çarpıyorum şu sola giden sol şeritte. <laughs> Bir an arabaya çarpıyordum, iyi çarpmadım.
Buradan aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, bir an kayıt programı kayıt yapmıyor diye düşündüm. Çünkü FPS sayıcı <laughs> gözükmüyordu. Meğersem kayıt yapıyormuş. O yüzden bir kısa kesme yaptım. Bazı oyunlar da bazı programlar oyunları algılamıyor hangi oyun ne oldu. Mesela This War of Mine'ı oynarken ne sıkıntı çekmiştim. Gidip mikrofon aldım. Çünkü bölüm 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 geçtiğinizde kaydı durduruyor oyunda. Fraps'ta da Fraps acayip, yani bayağı bir kastığı için Fraps'ta kullanmıyordum. Başka kayıt programlarıyla da öyle uğraştırıyordu. Ha, neyse sorunu çözmüştüm. Mikrofonu da kuzenimden almıştım. O yüzden mikrofon biraz kötüydü. Kendime direkt almayayım dedim. Çünkü tek bir oyun için o mikrofona para <laughs> vermemeyi düşündüm. Zaten oyunda bitti sayılır. Çektim bölümleri. Yavaş yavaş yükleyeceğim. Fazla bir şey kalmadı sanırım. Yakında zaten fail olur. Yani birileri ölür gider. <laughs> Başaracağımı sanmıyorum. O yüzden başka oyunlara da başladım. Ne kadar kalmış? 9 saat diyor da o oyuna göre 9 saat. Yani gerçek hayatta 9 saat kimse sürmez o kadar. Hop yavaşlayalım. Bu önümüzdeki yavaşladı. He, sol tarafta yazıyor. Bir radar. Radara yakalanınca para cezası veriyordu. 150 euro mu? 200 mi, öyle bir şey bakın. Yavaş. 60'tı galiba. O yüzden 60'tan aşağı düşürdüm hemen. Çünkü 70'e gidiyordum. O zaman da para kesiyordu kesmemesi için. Ben frene bastım. Tır şoförlüğü iyi aslında ya. Ya bilmiyorum, ben tır şoförlüğünü seviyorum. Gidiyorsun, geliyorsun. Başka ülkeler görüyorsun. Yani Avrupa'da falan böyle geziyorsunuz. Kültürler öyle yani, bilmiyorum, güzel. Ben seviyorum tır kamyonculuğunu ama tabii meslek olarak yapmam. Herkesin mesleği başka. Şu dar yerden girebilecek miyim? Biraz fren yapalım. Direksiyon olsa daha kolay olur da kaliteli direksiyonlar da biraz pahalı. Para olsa direkt alacağım. Evet, o güzel dönüş yaptım. Bravo. <laughs> Bu kadar kolay döneceğimi sanmıyordum hiç.
İlk kazasız gidiyoruz. İlk bir başlangıçta bir kaza olmuştu. Bu sefer kaza olmadan gidiyoruz. Sol şeride hemen geçiş yapalım. Aynadan baktık. Kimse yok. Bakın bu oyunda da güzel böyle sağda solda hep tarlalar falan var. Yani bazı yerlerde konutlarda oluyordu galiba. Bakın solda ağaç falan ekmiş hep. Ve fareyle oynatıp bakabiliyoruz da çarpmamak için. Bakın hatta şunu bile yapıyor. Düz bir yola çıkalım. Hop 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 çarpacaktık. Bakın bunu bile yapıyor. Tabii çarpıyordum. <laughs> O yüzden hiç fareyi elime almıyorum. Direkt sadece klavyeden oynuyorum. O burada yol daralıyor. Hemen sağ şeride geçelim. Yolda da oklar gösteriyor zaten. İnternetim olmadı şu an için şu an multiplayer çekemiyorum ki yakında <laughs> şeyde Yücel'in de benim Euro Truck aldı. Onunla birlikte çekmeyi düşünüyorum. Tabii çekebilsem. Şimdi neden internetimle ilgili sorun var hiç bilmiyorum. Bir an internetim umarım <laughs> geçicidir, yakında geçer. Ondan sonra direkt Team Fortress'a, ondan sonra da korku oyunlarına devam etmeyi düşünüyorum. 50 diyor bu, biz 80'e gidiyoruz. Gerçi radar olmadığı zaman fazla da sıkıntı olacağını sanmıyorum ama neyse biz devam edelim. Sıkıntı olursa da düzgün davranırız. Uuu, çok hızlı girdim ya, sıkıntı oluyormuş. Kaç lira diyor? 30. Şehir içine geldiğinizde 30 diye. Şehir içine geldik, birazdan vapura bineceğiz. Tırla vapur. Karşıya geçeceğiz Hollanda'ya. Soldan karşıya geçiş yapacağız. Şöyle yani güzel bir dönüş yapalım. Bakın benim için nasıl durdu. Avrupa'da trafik kuralları çok iyi ya. <laughs> Türkiye'deki gibi değil. Adamlar her kurala uyuyor. Bizde kuralın tam tersini yapma denen bir şey var. 30'da git diyor. Hemen 30'da ayarlayalım. 30, 32. Bu oyunda gerçekten kurallara uymanız lazım. Yoksa iyi para yapamazsınız. İlk başlangıçta tabii sizin tırınız olmadığı için başkalarına günlük iş yapıyorsunuz. Tek seferlik iş. Paranız birikince de kendinize şirket kurup eleman bile yapabiliyorsunuz. Ben yazın bayağı bir oynamıştım. 12 kaç bayağı bir şey vardı benim ya. Eleman falan da vardı. Durmadan para geliyordu. Eleman yapmak da iyi yani. Siz gidiyorsunuz yolda. Bir bakıyorsunuz para gelmiş elemandan. Bazen hiçbir şey almadan geri gelebiliyorlar. O değişiyor. Ama genelde çok para getiriyorlar. Şöyle bir giriş yapalım. Çok fazla freni abandım.
Bazen şu kontrolleri alışamıyorum. Şu an A tuşum takıldı. Evet, düzeldi. A tuşunda benim sorun var. A tuşuma bile <laughs> takılıp duruyor. Onu çözeceğim ya da yeni klavye alacağım. Evet, E'den nereye geçiyoruz? Karşıya. 8 saat. Bir de buna ücret veriyorsa bu ücreti tabii işveren karşılıyor. O yüzden biz hiç ellemiyoruz. Kendi şirketimiz olduğu zaman kendimiz para veriyoruz. Yani kendi şirketimiz olmadığı için şu an ekstra masraflar bizden değil. Bu yanlışlıkla durdurdum motoru. Şimdi Avrupa'da karşıya geçtiğimiz için sağ taraftan gideceğiz. Bazen karıştırabiliyorsunuz. Ben bir kere Avrupa'daydım. İngiltere'ye geçtim. Sağ şeritten gideyim derken bayağı bir tıra hasar vermiştim. Ona dikkat edin. Oynarsanız, oynadığınız zaman. Benim gibi şeyler yapmayın. Oyunun Türkçe olması gerçekten çok iyi olmuş. Yani Avrupa'da Avrupa diye geçiyor. Yani bayağı Türkçesi değil. Bazı oyunlara bir bakıyorsun saçma sapan çeviri yapıyorlar. Bu oyun gerçekten iyi yani. Tır aldığınız zaman falan iyi günler efendim, hayırlı günlerde kullanın falan gibi böyle şeyler diyorlar. Güzel yani. Şu sola sinyal verelim. Evet, kurallara uyuyoruz. Hop, çarptık. Biraz çarptık ama olsun. %0 hasar, tamam. Hasar yoksa sorun yok. Aa, FPS sayacını sağ alt tarafa almış. <laughs> Ben ne diyorum, neden sağ üst tarafa bakıyorum kaç saattir. Sağ alt tarafa almış. <laughs> Onu hiç fark etmiyordum. Şimdi fark ettim. Bu kadar ahmak <laughs> olamaz bir insan herhalde. Güzel yani, Avrupa güzel bakın. Avrupa'nın da yani çoğu ülkesini biraz görmüş oluyorsunuz. <laughs> Oynarken de başkentleri falan öğrenebilirsiniz Avrupa ülkelerini. Güzel oluyor yani. Zaten bakın haritaya bakınca %0.44 keşfedildi. Bu yollara gide gide keşfediyoruz. Şuraları falan. Ha, Türkiye'yi keşke alsaydı. Türkiye şuralarda bir yerde. Türkiye'yi keşke alsaydı ama olsun, belki yamayla tekrar alabilirler. Alabilirlerse çok iyi olur. İngiltere'nin ta yukarıya kadar almışlar. Galler'i fazla almamışlar ama olsun. Almanya falan. Şurası Köln, Berlin falan. Tamam. Devam edelim biz.
Bu oyun vitesleri bakın çok şey, D12 falan var. Solda yazıyor. Vitesi düşürdüğünüz zaman D10 oluyor. 2-2 atıyor bunda vitesi. D10, aa, 11 oldu. 12 vitesi galiba. Tırların hiçbir fikrim yok tırların kaç vites olduğu hakkında. 12 vitesmiş galiba. Şurada biraz yavaşlayalım dönüşlerde. 100 kilometre diyor ki biz 100'e çıkalım. Bakın Rotterdam keşfedildi. %0.47 oldu. Yol gide gide keşfediyorsunuz. Orası artıyor. Bir getirisi var mı bilmiyorum. Ben %60 falan keşfetmiştim bir önceki oyunda yazın oynadığımda. Fazla bir getirisi yok. Yani hiç yoktu getirisi. Sola doğru döneceğiz. Şöyle sol yapalım. Biraz ani dönüş oldu ama. Arkadaki adam şu an bana eminim küfür ediyordur gerçek hayatta olsa. Ederdi. Üf, dönüş yapmıyormuşuz. <laughs> Of, nereye gördüysem ben. Hemen şuradan hızlıca dönüş yapalım. Şöyle geri geri gelelim. Hop, arabaya çarpmadan. Tabii çıkabilirsen, çünkü arkadaki arabaya çarpmamaya çalışıyorum. Çarpınca ceza kesiyor benden 400. Bak o bana çarptı ama. Ha bakın o bana çarptı. Kazaya sebebiyet diyor da. Gelip bakın gördüğünüz aynadan. Yani bana çarpan o. Bazen öyle şey sizin çarpmanıza bakmıyor. Kazaya siz sebebiyet olsanız mesela trafikte durduğunuz arkada arabalar falan çarpıştı böyle. O kazaya sebebiyet olduğunuz için sizden para kesiyor. Yani sizin vurup vurmamanız önemli değil. Bizim bu caddeden çok fazla polis geçiyor. Bir tane hangi oyunda hatırlamıyorum ya. Onda o hızı açtım. Dikkatsiz oynuyorum. Çok fazla para gitti. 1950 para gitti olsun. 950 para. Evet, 950 para. <laughs> 950 euro. Olsun, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Dümdüz teslimata iyi geldik. Az kaldı. Bu sefer F5, F5, F5. İyi böyle kalsın. Yakından göstersin. Uzaktan gösterince şaşırıyorum. Hop hop hop. Sağa döneceğiz. Buradan sağ eminim ama kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta geçince de para kesiyor. Hadi. Hayır, hayır. Çok fazla ileri git. Hadi kırmızı ışık evet yandı. Yeşile hemen sağ tarafa dönüş yapalım.
Buradan sağ tarafa girişimizi yaptıktan sonra enter çıkınca nasıl bir dönüş yapıyorum ya? Arkamdakinin uzun olduğunu unutmuşum. Çok dar, geniş almadan dar döndüm. Böyle hata yapa yapa öğreneceğiz. Evet. Mükemmel dedi. Bakalım ne kadar para keseceğiz. İyi para kesmedi. Demek ki hasar yapmamışız. Evet arkadaşlar, bu kadar <laughs> yeter sanırım. Her bölümde bir şey oynuyorum. Geliştire geliştire devam ediyoruz. Görüşürüz burada. Abone olmayı unutmayın. Abone olun, daha fazla video gelir. Yani siz abone olursa ben daha fazla video ve daha kaliteli videolar yapmaya çalışacağım. Bay bay.